Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Evet sevgili arkadaşlar, Kasım ayına geldik. Kasım ayı gerçekten tehlikeli bir aydır. Yıllardır gözlemlerime dayanarak bunu söylüyorum. Çünkü Eylül, Ekim gibi çoğu öğrenci ders çalışmaya başlar ki ders çalışmaya başlamışsınızdır. Umarım arkadaşlar. Başlamamışsanız da bu videoyu sonuna kadar izleyin. İşte öğrenciler ders çalışmaya başlarlar. Kasım, Aralık aylarına geldiklerinde ne yazık ki işte yorumlarda da görüyorum arkadaşlar. Her sene bunu görüyorum. İşte hocam ders çalışamıyorum, ne bileyim ders çalışma isteğim yok, bu aralar motivasyonumu kaybettim ya da başlayacağım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum falan filan. Çok fazla yorum alıyorum ve böyle bir video yapmaya gerek duydum arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Öncelikle eğer ders çalışamıyorsanız arkadaşlar kendinize bir teşhis koymanız lazım. Bakın bir hastaneye gittiğinizde ne yapılıyor? İlk önce röntgen, işte kan tahlili falan size bir teşhis konuluyor. Ona göre ilaçsa ilaç, ameliyatsa ameliyat bilmem ne yazılıyor. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi siz de kendinize bir teşhis koymadığınız sürece bu işin üstesine gelemezsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ders çalışamamanın iki tane nedeni olabilir bana göre. Birincisi irade, ikincisi ise arkadaşlar, yapamama. Gerçekten yani birincisi iradedir. İşte sosyal medyada olsun, bilmem ne olsun, arkadaş çevresi, ne bileyim yani işte ders çalışma iradesinin olmaması falan filan. Ya da ders çalışıyorsunuz sürekli bir maç izleme, film izleme, şunu bilme, oyun oynama falan. Bu iradedir arkadaşlar. Yani iradenize bağlı olarak ders çalışamıyor olabilirsiniz. İkincisi ise arkadaşlar, yapamama. Yani bir konuya çalışıyorum ama hocam soru çözemiyorum. İşte hocam çalışıyorum ama sanki tam olmadı. Soru çözüyorum ama tam oturmadı falan filan. Bu şekilde öğrenci kendisine olan inancını yitirir. Ya ben bu sınavı zaten kazanamayacağım gibi bilinçaltına sürekli böyle göndermeler yapar. Belli bir süre sonra derslerden soğur ve dersleri bırakır. <clears throat> Bu iki neden de çok önemlidir. Siz kendinize teşhis koymalısınız arkadaşlar. Eğer birinci nedense, bakın eğer birinci nedeniniz varsa, yani şöyle hocam işte irademe sahip çıkamıyorum. Evet işte arkadaşlar en önemli mesele şu budur. Bakın ikinci nedenden birazdan bahsedeceğim. Yani şu yapamama. İnanın, inanın bana onu hiç kafaya takmanıza gerek yok. Ama iradeyi kafaya takmanız lazım arkadaşlar. İrade nedir? Gerçekten arkadaşlar ben de sizler gibi bir zamanlar böyle oturuyordum, ders çalışıyordum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bir geleceğe sahip olmak için. Gerçekten kimseye muhtaç olmamak için, insanların bize saygı duyması için, sözümüzün geçerli olması için, aydın bir insan olmak için, en azından ne bileyim bir evimiz, arabamız olsun. Çünkü bu gezegene geçici gelmişiz arkadaşlar. Yani hepimiz öleceğiz, doğru mu? Bu gezegene kaldığımız sürece bir an önce çalışıp bir yerlere gelip en azından bizler de güzel bir hayat yaşayalım diye çalıştık. Öyle değil mi? Şu an mesela çalıştık. Oldu mu? Oldu. Hala çalışıyorum. Yani çalışmak zorundayız bu arada. Yani hayatımız boyunca çalışmak zorundayız. O kesin arkadaşlar.
Şimdi bizim zamanımızda en azından bu kadar sıkıntılı değildi. Yani sosyal medya en azından bu kadar gelişmemişti. Yani Facebook, bu ne öyle şeyler vardı ama onlar da yani daha insanlığa yeni tanıtılmıştı. Biz de çok anlamıyorduk. Ama siz gerçekten yani şanssız bir genç nesilsiniz bence. Çünkü bu devirde ders çalışmak çok zordur. İşte Instagram, TikTok, bilmem YouTube, şu falan filan. Yani bir telefon var cebinizde. Her yerde işte Twitter'a gireceğim, oraya gireceğim, bilmem ne yapacağım falan, mesajlaşmalar, görüntülü aramalar. Ya arkadaşlar gerçekten yani bu sosyal medya, yani çağımız öyle bir çağ ki bu devirde iradesine sahip çıkıp ders çalışma, kendini masaya bağlamak inanılmaz zor bir şeydir arkadaşlar. İnanılmaz zor bir şeydir. İşte bunu yapanlar kazanacak. Eğer kendinize teşhisi koymuşsanız, işte ben irademe sahip çıkamıyorum. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Rica ediyorum. Bunun üstesinden gelin arkadaşlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın neden? Çünkü siz kazanacaksınız. Bakın siz kazanacaksınız. Şu anki işte gördüğünüz o reklamlar, kirli reklamlar, insanların selfie'leri, bilmem mutlu herkes, aa kendimize keyif ediyoruz. Tatile gittik, Bodrum'a gittim, oraya gittim, yurt dışındayım, bak bak bak. Bu insanlara baka baka belli bir süre sonra kendinizi çok eksik hissediyorsunuz. Yani sosyal medya öyle bir şeydir. Sürekli sizleri eksik hissettirmek, sürekli sizin özgüveninizi kendinize yitirtmek, sürekli sizi mahvetmek, sürekli bilinçaltınızda bir mutsuzluk aşılamak falan. Arkadaşlar gerçekten yani sizin sosyal medyayı bırakıp, her şeyi bırakıp tamamen derse çalışmanız lazım. Zor mu? Zor. Zor. Ders çalışmak çok zor. Abi ben de bak 3 tane ders videosunu çekmişim, ondan sonra oturmuşum size motivasyon videosu yapıyorum. Zor mu? Ders çalışmak çok zor. İş çalışmak da sadece ders değil. Çalışmak da zordur. Her şey zor. Özellikle bu devirde. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Kendimiz için biz çalışıyoruz. Arkadaşlar gerçekten bakın, eğer çalışmayacaksanız, iradenize sahip çıkmıyorsanız bari bırakın gidin. Yani böyle yarım yamalak olmuyor ne yazık ki. Gerçekten bakın yarım yamalak olmaz. İşte biraz çalışayım bakalım bir deneyelim. Öyle yapıyorsanız hiç vaktinizi boşa harcamayın arkadaşlar. Bakın bize zaten yani ne bileyim önümüzde 50 sene mi var bu gezegende geçireceğimiz? O zaman bu 50 senede bizim kaybedecek bir senemiz bile yok. Bizim oturup çok iyi bir şekilde çalışmamız lazım. İşte bir deneyim de işte falan diyorsanız hiç çalışmayın. Bari gidin yani sosyal medyaya mı giriyorsun? Git sosyal medyacı ol. Ne bileyim yani bir şey yap. Hayatını bir şeye bağlı, bir maddi gelirin olsun, orada yürü git yani ben ne bileyim. Ama eğer ders çalışacaksanız, sınavı kazanmak istiyorsanız o zaman arkadaşlar sizin oturup çalışmanız lazım. Sosyal medyayı bırakmanız lazım. Abi bu sene bir fedakarlık yapın.
E ben gideceğim TikTokçu olacağım, ben gideceğim Instagramcı olacağım, ben gideceğim YouTube kanalı açacağım. E tamam buyur git. Ama sen yapamazsın. Yani öyle zordur. Orası da zordur. Bunu valla zordur. Bu videoyu çekmek, montaj etmek bile zordur. Her şey zor. Hocam ben bırakacağım gideceğim bir mağazada çalışacağım. Hocam ben gideceğim bir burgercıda çalışacağım. Hocam ben gideceğim işte bir şirkette, fabrikada çalışacağım. Ya hepsi zor. Hepsi zor. Sen zannediyorsun ki sadece ders çalışmak mı zor? Vallahi hepsi zor. Şu an kendi hayallerin için çalışıyorken gideceksin, bir işe gireceksin. Başkalarının hayalleri için çalışacaksın. Ama hocam sosyal medyada çok para var, bilmem ne var. E tamam gir hadi. Gir hadi. Benle sen bunu yapamayız. Öyle zor, valla zordur. Ben ancak sosyal medyada ders anlatırım. Yapamayız abi. Gideceksin, dans edeceksin, şunu yapacaksın, bunu ben yapamam. Sen de yapamazsın. Yapabiliyorsan ha buyur. Ama bize yakışmaz. Yani evet sosyal medyamız da olsun ama eğitim anlatalım, bilim anlatalım, teknoloji anlatalım. Bunu yapacaksan git ama zordur. Bak her şey zordur. Senin için en önemli yol şudur. Eğer bu videoya gelmişsen, artık sen kararını vermişsin, çok güzel bir diploman olsun. Avukat mı olmak istiyorsun? Ol. Savcı mı olmak istiyorsun? Ol. Öğretmen mi olmak istiyorsun? Ol. Doktor mu olmak istiyorsun? Ol. Mühendis mi olmak istiyorsun? Ol. Mimar mı olmak istiyorsun? Ol. Ama olmak için senin şu an oturup çalışman lazım. Bak çalışırsan bunlardan biri olacaksın. Ve olduğunda var ya, keyif edeceksin kendine ya. Saygın bir insan olacaksın. Diploman olacak ve kendi işini yapabileceksin ileride. Çocuklarına anlatacaksın ha. Bak çocuklarına diyeceksin ki valla ben mimarım. Ben hemşireyim. Çocuğun diyecek ki valla gidecek okula diyecek benim babam ya da annem hemşiredir, doktordur, valla avukattır. Değil mi? Bu bile güzeldir. Allah aşkına oturun çalışın arkadaşlar. Eğer birinci neden sosyal medya, irade, mirade ise hepsini bırakıyorsunuz. Abi gerekirse tuşlu telefon geçiyorsunuz. Tuşlu telefon. Oturacaksınız bu sene fedakarlık yapacaksınız. Full çalışacaksınız. Kendinizi perişan edeceksiniz. Sınavdan sonra zaten kazandınız mı alın abi artık ne yapıyorsan yap. Ha. Sınava kadar ha. Ha. İkinci nedense eğer hocam yapamıyorum. Arkadaşlar kimse yapamıyor. İlk başta yani arkadaşlar bazı öğrencilerle şey zannediyorlar. Ha işte birinci konu anladım öyle full çekeceğim her şeyi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten herkes kazanır. İlk önce konuyu anlayacaksın, soru çözemeyeceksin. Bu gayet normaldir. Bir testte belki de 3 soru sadece çözebileceksin. Belki sadece 2, belki hiç çözemeyeceksin. Bu normaldir. Anladın mı? Çünkü bazen böyle konu anlatım videosunda her yerde görüyorum bunu. Hocam konuyu anladım, soru çözemiyor. Ya bu normaldir. Senin çözemez. Sen şu an var ya özel ders alırsan Harvard Üniversitesi'ne git ders sonra bilmem ne falan sana dünyadaki bütün öğretmenleri getirelim. Konuyu anlasınlar. Sen yine soru çözemeyeceksin. Bu normaldir çünkü. Eğer konuyu dinledikten sonra bütün soruları çözebiliyorsan zaten senin şu an ders çalışmayı bırak. Yanımıza gel, seni NASA'ya ne bileyim bir bilim şeyine gönderelim. Öyle bir şey yok yani, öyle bir şey yok.
İlk önce konuyu dinleyeceksin, olmayacak. Bu normaldir. Ne yapacaksın? Olduracaksın. Bak işte bu çok önemli. Oldurmak. Sürekli şey ya yapamıyorum, kazanamayacağım işte ne bileyim çok zor ya bu da gitti valla perişan oldum falan. Bu şekilde düşünmeyeceksin. Bak bana bak nasılım. Konuyu çalıştım olmuyor mu? Olacaksın. Olacaksın. Başka çaresi yok kardeşim. Olacaksın. Bunu kafaya yerleştireceksin bir kere. Israrcı olacaksın, istikrarlı olacaksın. Yapacağım diyeceksin ya. Yapacağım diyeceksin. Çözemediğin sorunun çözümüne bak, tekrar çöz. Çözümüne bak, tekrar çöz. Çözümüne bak, tekrar çöz. Çözümüne bak, tekrar çöz. Arkadaşlar bu biraz şizofren işidir. Biz de öyleydik. Herkes öyle. Bizim öğrencilerimiz de öyle. Başkasının öğrencisi de öyle. Herkes öyle. Başlarda öyle acı çekeceksin. Sürekli olmuyorsa üzerine gideceksin. Çözemiyorsan çözümüne bakacaksın ya çözdüreceksin. Yap, yap, yap. Belli bir süre sonra oluyor. Kazananlar senden zeki mi? Kuru vallahi senden zeki değiller. Ah. Sadece senden daha çok fazla ders çalışmışlar. O yüzden ikinci neden eğer yapamıyorsam da diyorsanız da siz yapacaksınız. Olduracaksınız abi, olacak bu. Bir de bir konu olmuyorsa o konuyu geçin arkadaşlar. Örneğin diyelim ki ardışık sayılar. Adam oraya kafayı takmış işte. Bir aydır çalışıyor ardışık sayılar. Oy. Ya bırak bırak. Allah'ını seversen bırak. Ardışık sayıları geç, sayı basamaklarına çalış. Bir, şimdilik tam konuyu anlattın, bitirdin mi? Notlarını aldın mı? Bırak onu. Sayı basamaklarına çalış, biraz faktöriyel çalış, biraz ileriye git çalış. Geri geldikçe olacak yavaş yavaş. Oraya kafayı takarsan zaten orada durursun. Soru da gelmiyor. En az da n çarpı n artı 1 bölü 2 birden n'e kadar olan şeyleri bil yeter. Tamam mı? Mesela KPSS için yapmışım, DGS için yapmışım, AGS için yapmışım, TYT için yapmışım. Hangi konudan kaç soru gelmiş onları izle. Konuyu öğren, tamam, yapamıyorsan da en azından şimdilik o konuyu çöz. Geç çünkü bir sürü konu var. Konular ilerledikçe alttaki konular pekişecek, bunu da bilin. Sevgili arkadaşlar, inanın full ders anlatıyorum. Bu tarz videolar da arkadaşlar önemlidir. Bir eğitimci olarak sizleri yönlendirmek istiyorum. Lütfen oturun dersinize çalışın. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Başlamayanlar da varsa, başlamayanlar varsa hocam ben hiç başlamadım ya da temelim yok. Sizler için son bir gemiyi limanda başlatacağım. Haftaya büyük ihtimalle haberiniz olsun. Son bir gemi ama bu son gemidir ha. Bak şu ana kadar bütün gemileri kaçırdınız. Bu son gemidir. Geleceksiniz benimle birlikte, kaptan benim. Gemiye bineceksiniz. Sınava kadar kendimizi perişan edip bu sınavı kazanacağız. Sıfırdan başlıyoruz. Eyvallah. Haftaya başlıyor büyük ihtimalle. Yani önümüzdeki hafta başlayacak diye biliyorum. Şu an kitabı bekliyorum. Sıfır temel matematik kampıyla başlayacağım. Sıfırdan abi, sıfırdan 1 artı 2 kaç eder? Ah, çarpım tablosunu ilk önce size ezberleteceğim. O derece ha.
Başlayacaksınız. Şöyle 15-20 günde bir temel atıp üzerine inşa edeceğiz. Yine çok güzel şeyler olacak. Ama şu an başlamışım. Başlamışsanız başım gözüm üzerine ya da şu an başlamak istiyorum. Seni beklemek istemiyorum. Tamam. Kanalda video konu anlatım ders kitabımız var. Soru bankamızı çözmüşüm. Geometri konu anlatımı var. Tekrar kampı başı varken perişan etmişim. Ama başla bitsin. Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar. Ders çalışacağız. Neden? Vallahi bunun nedeni yok. Çalışmak zorundayız. Biz bir yerlere gelmek istiyoruz. Böyle başıboş insanlar olmak istemiyoruz. Cahil insanlar olmak istemiyoruz değil mi arkadaşlar? Okumamak da yani okumayanlar cahil mi? Hayır. Ama adam okumamış gitmiş çalışmış. Ha benim akrabalarım yani inşaatta çalışıyorlar. Saygı duyuyorum. Adam kendine ev almış, araba almış, evlenmiş, çocuk yapmış bilmem ne falan. Bir şekilde hayata tutunmuş vallahi. Eyvallah. Ama eğer siz okumaya karar vermişseniz oturacaksınız, çalışacaksınız. Okumuyorsanız gelin sizi götürelim bir inşaata, kendinize çalışırsınız artık. Eyvallah. Sadece inşaat mı? Yok. Başka işler de yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar yapamazsınız lütfen. Oturun çalışın. Bu diplomaya eninde sonunda muhtaç olacaksınız. Haberiniz olsun. Bazıları diyorlar ya her şeyi okumaya bağlamışlar. İyi de kardeşim diploma lazım bize. Eyvallah. Tamam sevgili arkadaşlar. Seviyorum sizi. Lütfen oturun dersinize çalışın. Bu motivasyon video, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Ben oturacağım çalışacağım. Ah. Vallahi inanmıyorsanız kendimi perişan edeceğim arkadaşlar. Birazdan var ya öyle bir çalışacağım, öyle bir çalışacağım, öyle bir çalışacağım, kendimi perişan edeceğim. Neden? Valla 4-5 yıl sonra öyle kendimize keyif etmek için. Hah. Tamam. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.